Merhaba arkadaşlar, ben Osman Pekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Temmuz Çarşamba sabahı. Ee, dün tahmin ettiğim gibi oldu. Ee, kuşları öğleden sonra uçuramayacak kadar çok rüzgar oldu. Şimdi sabah bile bayağı rüzgar var. Bu rüzgarda ben bir kovalayacağım kuşları. Artık uçabildikleri kadar. Eğer bir risk durumu olursa geri indiririm. Çok rüzgar var. Şimdi hudileri de alalım. Üçüncü tüye gelmiş bir tanesi. Bir tanesi de aradan tüy atmış. Çok rahat uçamıyor ama kaldırınca uçacaktır. Anlamasınlar diye zorlamadan biraz uçuracağım. Çok rüzgar var. Kuşlar savruluyor. Bakalım. Bir beş dakika uçurabilirsek en azından anlamamaları için. Sanırım Perşembe günü de çok rüzgar olacak. Hava tahminlerine baktım. Çok rüzgarlı gösteriyor. Bugün daha bu saatten böyle rüzgarlıysa akşamı düşünemiyorum. Kuşları o yüzden sabahtan gelir gelmez açtım ama rüzgar çıktı. Ben şimdi kuşları attıktan sonra daha da şiddetlendi. Bakın rüzgarın sesi çıkıyor mu videoda bilmiyorum ama. Yani bu sene rüzgarla başımız dertte, hiç kuş uçuramıyoruz. Hayvanlar da rüzgara karşı gelemiyor. Çok böyle düşecek gibi olurlarsa iki tane baskı atacağım. Kuşları geri çekeceğim. Taktik olarak öyle yapıyorum. Kuşları bile göremiyorum. Arka tarafa gitmeye başladılar. Allah Allah. Çıkmadılar. Şuradan geliyorlar. Yani anladığım kadarıyla çok uzun uçuramayacağız kuşları. Durum onu gösteriyor. İnanılmaz kuvvetli rüzgar var. Sabahın erken vakti olmasına rağmen böyle.
Biraz kanatlarını güçlendirmiş oluyoruz kuşların. Zaten bu rüzgarlı havada normal iki katı uçmuş gibi oluyorlar uçtukları süre olarak. O yüzden beş altı dakika bile uçsalar on on beş dakika uçmuş gibi olurlar. Ama kuşları başlatmak için iyi bir hava değil. Çünkü rüzgarda bel kıramıyorlar, takla çeviremiyorlar. O yüzden faydası olmuyor yani bu havada uçurmanın. Sadece e, hamlamamaları için, yani kondisyon kazanmaları için faydası oluyor. Kuşları rüzgarlı olduğu sürece bir türlü başlatamıyoruz. Evet, iyice düşmeye başladılar arka taraflara. Bakayım şimdi eğer çıkmazlarsa, bu tarafa doğru gelmezlerse, gelmeye çalışıyorlar ama baskaları atacağım. Çok düşerlerse. Evet, nomadiklerden bir tanesi çekiyor onları bu tarafa. Bel kırıyor. İşte bir uçuşta birkaç kere bu hareketi yapabiliyorlar ancak rüzgar biraz azalırsa. Kuşlar çok geride kaldı. Çok da bir zaman olmadı. üç dört dakika bir şey oldu uçumlar. O yüzden bir beş dakikayı doldurmalarını istiyorum açıkçası. Kuş atmak için. Ha, kuşlar gelmeye çalışıyor ama evet, iyice şiddetlendi rüzgar. Kuşlar düşecek gibi oluyor. Ben bir tane baskı atayım buraya. Baskalar da mayaya girdiler biraz. Yavruya ben bir tane şunu atayım sadece. Şu erkek yatsın, dişiyi alayım. Ah, kuşu da boynundan yakaladık. Bakalım kuşları getirebilecek mi baskalar? Evet, kuşlar onları görünce geldi. Arkadaşlar. Hemen üzerlerine doğru attılar. Baskalar da mayaya düşmüş. Ee, o yüzden onları da çok uçurmak istemiyorum. Yavru bakacaklar.
Bir iki tur, fazla değil. Heh, kuşlar gelinceye kadar. Evet, maalesef aşırı rüzgardan çok kuş uçuramıyoruz. Kuşları da neredeler? Heh, bir araya gelmişler. Böyle biraz alçakta birkaç tur attıracağım. Güneşten de göremiyorum ama. Evet, şimdi kuşları açacağım arkadaşlar. Çok uzun uçurtmayacağım. Baskaların da yavruları çıkacağı için onları da riske etmek istemiyorum. Sabah saatleri, gökdağın saatleri. Hem rüzgar hem gökdağın. Şöyle bir açayım, kuşlar biraz sularını temizledim. Çıkan çıksın. Gelen gelsin. Banyo yapan yapsın. Çok uçmadılar ama beş altı dakika bir şey. Evet, baskalardan biri geldi. Mavi de aşağıya kondu, inemedi. Çok rüzgar var. Kuşlar hedef tutturmakta zorlanıyor. Bak yavru havalandı. Evet. Neyse, indiler. Çok tüy atıyorlar gördüğünüz gibi. Durumlar böyle. Kuşları bir on on beş dakika açık bırakacağım. Güneşlensinler, heveslerini biraz alsınlar. Ondan sonra kapatacağım arkadaşlar. Çünkü bugün gerçekten fırtınalı gösteriyor hava durumu.
Mavi de şuradan girsin diye şurayı bir açalım. Ha, gerek yok, yukarıya çıktı. Evet, akıllı kuşun hali başka. Beni uğraştırmıyorlar. Hadi in aşağı, in, in, in. Geç, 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 geç. Geç, geç. Geç, geç, geç. Bakalım sözden anlıyor mu? Geç. Heh, aferin. Evet, bunlar olmuşlar. En azından laf dinliyorlar. Bugün banyo yapan yok. İki gündür banyo verdiğim için çok hevesli değiller banyo yapmaya. Bakın nasıl nefes nefese. Uçan kuşlar kanadından tüy atmış. Kanadını biraz şey yapıyor. Dede Boz da iyice kızmış. Ama kör kıza eşi olmadı. Başka kuşların peşine gidiyor hep. Muhtemelen dumanlıyla Arap eşi olduğu zaman onları buraya getirip Dede Boz'la kör kızı balkona götürüp orada eşleyeceğim. Burada eğer kendiliğinden eş olmazlarsa. Şu an boştaki kızgın dişi o. Diğerleri hepsi bir şekilde eş olmuş. Bir ya da iki kuş birbirine. O yüzden kendi kendilerine eş olsunlar dedim ama olmadı. Limon arka tepe erkek, erkek diye tahmin ediyorum. Tabii dişi de çıkabilir, belli olmaz. Erkek tekiydi o sürdüğümüz zaman. E, o da baş kanatlarını hep atmış. Kanat bile çırpamıyor. İkişer üçer. Alanın da geliyor kanatları ama hala üçer tane falan fake'i, baştan fake'i daha tam uzamamış. Yarım kanlı dipleri. O yüzden kanat, kıpır kanat çırpısını çok istemiyorum patlatmaması için. En son sertteydi. Dün bu kanatla şu kenara çıktı. Ben kuşları kapatırken aşağı indi ama iki üç takla atarak indi. Ee, neyse ki bir kanama falan olmadı kanatlarında. Yeni çıkan tüylerde. Kuşlar banyo yapıyor.
Çok rüzgar var. Kuşlar duramıyor bile. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kuşlar şimdi banyo yapmaya başladı çünkü sürer bunların banyo yapması falan. Çok uzun olmasın. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.